Ülkemize idam gelmeli mi?
Hayır.
Peki neden?
Çünkü ülkede insanların daha eğitimli olması gerektiğini düşünüyorum. İdamla hiçbir sonuç alınamayacağına inanıyorum.
Sizce ülkemize idam gelmeli mi?
Bazı suçlarda gelmeli.
Ne gibi suçlar?
Taciz, tecavüz, kasıtlı adam öldürme. Yani istismar yani gelmeli yani birçok suça gelmeli.
Sizce ülkemize idam getirilmeli mi?
İdam getirmeli ama cezalara göre ağır olması lazım. Farklı cezaları. Yani tecavüze falan idam olmalı. Hocalardır. Tecavüz olduğunda, istismar olduğunda, çocuklar olduğunda idam olmalı. Ama normal şekilde olmamalı. Ama cezanın ağırlığına göre denk getirmeli yani onu.
İdam gelmeli mi?
İdam gelmeli.
Peki neden?
Ya neden olacak? Fuhuşlar çoğaldı, şeyler çoğaldı, hepsine ayrı PKK çoğaldı. Şimdi yani şey ettiğin zaman onları hepsi asılması lazım bunların. Ki ortalık temizlensin. Mesela uyuşturucu. Ona uyuşturucu veriyorlar. Alana, içene, satana hep idam vermeleri lazım ki uyuşturucu kalkması için. Yoksa uyuşturucu mümkünatı yok. Şimdiye kadar niye kalkmamış? Kalkmadığın sebebi ne? Bundan. Ama satan, taşıyan, içen hepsine idam verecekler bak. Bir şey kalıyor mu ortada? Uyuşturucu kalıyor mu? Uyuşturucudan hiçbir şey kalmaz.
Sizce idam gelmeli mi?
Bence gelmeli çünkü suçlar o kadar çok arttı ki gelirse daha iyi olur. Yani biraz insanlar kendine çeki düzen verir.
İdam gelmeli mi?
İdam bazı suçlar kesinlikle gelmeli.
Sizce idam gelmeli mi peki?
Vallahi şu yapılan hakaretlere dolayı idam gelmesini çoktan önceden istedik yani. Bunu meclis inşallah karar çıkarsa bizim için çok iyi olur.
Sizce idam gelmeli mi?
Vallahi bana kalırsa şu çocuk tecavüzü bilmem efendime söyleyin boğmalı öldürmeli onlar, PKK bunlara gelmeli kardeşim. Yani <laughs> bunlara bir şey yapmaz.
Peki sizce idam ülkemize yeniden gelmeli mi?
Ona cevap vermeyeceğim.
Neden peki?
Vermeyeceğim ona cevap ya. Onda tarafsızım.
Tamam. Tamamdır. Sizce idam gelmeli mi?
İdam gelmeli. Hak edene gelmeli abi.
Peki neden? Hak edeni biraz daha açar mısınız?
Hak edene işte bu son günlerde nedir? Taciz küçük çocuklara artı devlet için işlenen suçlar için idam gelmelidir.